Herkese çok selam arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra sizlerle bahçemdeyim. E, biliyorsunuz birkaç tane video atmıştım. E, köyümüze çok yakın bir yerde yangın çıktı. Köyümüz de tahliye edildi. Hatta görmüşsünüzdür illaki haberlerde Köprücek köyü, yani karşı köyümüz yandı. Bizim köyde gelmek üzereyken Rabbim yani yardım etti ve bizim köyümüz kurtuldu. Yani benim doğup büyüdüğüm köy. Onu o şekilde atlattık ama daha etkileri hala devam ediyor. Çok korktuk. Ee, köyü tahliye ettik. Annemin eşyalarını, işte annemlerin eşyalarını buraya getirdik. Alabildiğimizi aldık. Hayvanları Taraklı'nın bir köyüne gönderdik. Ondan sonra yani bayağı korktuk. Bayağı kötüydü. Ama atlattık çok şükür. Şimdi bahçe, bahçeyle ilgileniyorum işte. Ee, yani kabaklarım olmuş. iki üç tane kabak kopardım. Domateslerim güzeller. O hastalık gelen domateslerin yerine yeni domatesler diktim. Ee, fasulyelerimde hastalık var. Hatta bir, birisi yorum yazmıştı. Kırmızı örümcek gelmiş işte o yani kurtulmaz falan filan diye. Onlara da ilaç atamadım. Böyle şeylerden ötürü. Ee, bayağı yoğun geçti. Yoğun bir haftaydı. Rabbim yani bütün çıkan yerlerdeki yangınları söndürsün. Rabbim herkese yardım etsin. Gerçekten çok kötü bir durumdu. Çok korktuk, çok ağladık. Ee, ama atlattık çok şükür. Ee, salatalıklarım da güzel olmuş. Ee, bayağı bağladım onları da. Hatta bir tanesinin üzerinde güzel bir salatalık vardı. Bakın maşallah. Ee, barbunya fasulyelerimin üzerinde de var. Ee, bu kırk yediliklerin üzerinde de var. Görüyorsunuz bunlar işte büyüyecek. Bayağı çıkmış işte. İğnecik olmuş. Biz iğnecik deriz. Barbunyaları da göstereyim. Köstebek deliklerini de göstereyim. Köstebek bayağı e, sıraların altında yuva yapmış. Ben de açtım gelmesin bir daha diye. Bakın bunlar barbunya. Tabii bunlarda çok hastalık yok ama diğerleri hiç büyümüyor ve bayağı kötü durumdalar. Artık olduğu kadar. Yani ne yaparım? Bunları da e, olursa sökerim. Olduktan sonra, topladıktan sonra işte dökerse. Ondan sonra onların yerine de turşu.